Sayın seyirciler, Haber Ötesi programına hoş geldiniz. Bu akşam Haber Ötesi'nde Latife Hanım'ı konuşacağız. Evet, bildiğimiz Latife Hanım'ı, yani Atatürk'ün eşini. Öyle ki Latife Hanım'ı bilmeden, öğrenmeden ne Cumhuriyet tarihini, ne geçmişimizi, ne de Atatürk'ü kelimenin tam anlamıyla bilmek mümkün değil. Dolayısıyla bu nedenden ötürü Latife Hanım kimdir diyerek kapsamlı bir araştırma sonrasında son derece anlamlı bir kitaba imza atan değerli meslektaşlarımızdan Sayın İpek Çalışlar'la birlikteyiz bu akşam. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba, çok teşekkür ediyorum programa davet ettiğiniz için.
Önce ellerinize sağlık demek istiyorum Sayın Çalışlar. Hemen izleyicilerimle de paylaşmak istiyorum bu değerli çalışmanızı. Doğan Kitap'tan çıkan Latife Hanım adlı bu kitabınız son derece e, derinlikli bir araştırmanın, çok kapsamlı bir araştırmanın sonucunda hem bize Latife Hanım'ın kim olduğunu, o merak edilen, o gizemli kadının kim olduğunu, hem de tabii arka fonda Cumhuriyet'in o döneminin gelişmelerini aktaran son derece değerli bir kaynak. Onun için ellerinize sağlık diyorum. Bir çırpıda keyifle okudum. Herkese de hararetle tavsiye ediyorum. Şimdi böylesine e, riskli, böylesine gizemli kalmış bir konuyu Latife Hanım'ı neden araştırmak ve yazmak istediniz?
<clears throat> Latife Hanım'la bir anda yollarımız kesişiverdi. Benim çocukluğumdan beri Latife Hanım'la ilgili bir fotoğraf yüzünden bağlantım vardı. Dedem Kel Osman'ın, Atatürk'ün ve Latife Hanım'ın yan yana bir fotoğrafları hep evimizin duvarında asılıydı. Bu arada da bir kitap okurken fark ettim ki Latife Hanım benim yapmam gereken bir iş. Çünkü e, yayın hayatım boyunca hep kadınların gizli kalmış yönleriyle uğraşmıştım. Onların portrelerini yayınlamıştım. Birdenbire dedim ki yani Latife Hanım'ı niye bunların içinde düşünmemişim? Çok özel bir kadın ve peşine düştüm Latife Hanım'ın. İki yıl Latife Hanım'la birlikte yaşadığımı söyleyebilirim.
Evet, çünkü kitabınızı hakikaten okuyanlar görecek, e, son derece e, farklı kaynaklardan faydalanarak, ki bunların içinde yurt dışındaki yayımlanmış gazeteler, küpürler, makaleler var. Arşivler taranmış, insanlarla gidip söyleşiler yapılmış, birebir konuşulmuş, son derece kapsamlı araştırma sonucu ortaya konmuş bir çalışma. E bunu da ancak sizin gibi emektar e, ve hakikaten işinde çok ehil bir gazeteci yapabilir diye düşünüyorum.
Beni fevkalade onore ve mahcup ediyorsunuz aynı zamanda. Hiç bu kadar <laughs> güzel sözler uzun süredir dinlememiştim. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
<clears throat> Bir gazeteci ne yapabilirse onunla yola çıktım. Ama galiba kendi sınırlarımı da aştım. Öyle düşünüyorum. Çünkü ben böyle bir kitapla sonunda yüz yüze geleceğimden emin değildim. Çok da şık oldu kitap. Ben Latife Hanım'ın hiç bilmediğimiz hayatını peşine düştüm. Çünkü başka türlü bir, bir kadın tanıyoruz Latife Hanım diye. Ama Latife Hanım'ın o olmadığını iki üç yazı okuyunca zaten evet resmi portreyi biliyoruz.
Yani resmi bir portreyi biliyoruz. Onun arkasındaki kadını aslında bilmiyoruz.
Resmi portre de sanılanın aksine o e, sahte portre diyeceğim. Yani Latife Hanım'a hiç benzemeyen birisi. Çünkü Latife Hanım bin dokuz yüz yirmi beş yılında Çankaya'dan ayrıldıktan sonra geçen yıllar içinde tamamen bir başka kadın olarak yeniden yaratılmış diye düşünüyorum ben. Halbuki Latife Hanım hepimizin e, bugün arayacağı, aramızda olmasını isteyeceği, keşke yaşasaydı, acaba neler paylaşabilirdik diye düşünebileceğimiz e, bir kadın. Yani bugün biz nasıl şeylere kafa yoruyorsak, neler istiyorsak o ta yıllar önce bunların hepsi için düşünmüş, kafa yormuş ve talep etmiş bir kadın.
Evet. Yani kadın hakları dendiği zaman, e, Türkiye'deki kadının statüsünün yükseltilmesi dendiği zaman, özgür, irade sahibi kadın olmak ne demek dendiği zaman aslında Latife Hanım çok önemli bir portre. Bunu da sizin e, kitabınızı okuduğumuzda çok daha iyi anlıyoruz. Kaldı ki e, aslında Atatürk de böyle düşündüğü için e, Latife Hanım'dan son derece e, etkileniyor ve eş olması yönünde bir karar veriyor.
Tamamen haklısınız. Ben e, Türkiye'nin ilk kadın avukatı Süreyya Ağaoğlu'nun bir sözünü burada geçirmek istiyorum. Aynı zamanda Latife Hanım'ı çok yakından tanıyan birisi. E, Cumhuriyet'in ellinci yılında kadın hakları için yaptıklarına teşekkür ederken Atatürk'ün o arada Latife Hanım'ın da adını geçirip ikisine birden teşekkür ediyor. Ben e, Türkiye'den bu sözleri söyleyen bir tek Süreyya Ağaoğlu'na rastladım. Yoksa yabancı basında bu konuda pek çok söylenmiş şey var ama Süreyya Ağaoğlu bir hukukçu olarak Latife Hanım'ın bu yöndeki kıymetini çok iyi bilmiş ve bunu kayda geçirmiş. Evet. O da kitabın içinde var ve bu söze çok değer verdim.
Şimdi kitabın detaylarına geleceğiz ama neden biz Latife Hanım'ı bir anlamda uzun bir dönem yok saydık? Özellikle resmi tarihte neden Latife Hanım birkaç satırla geçiştirilir? Neden Atatürk'ün eşi olan ki eşi olmadan önce de ona hizmetlerde bulunan bu kadını biz tarihimizin önemli sayfaları arasında değerlendirmeyiz? Biraz buna değinmek istiyorum. Siz bir anlamda bu kapıyı araladınız ve bize çok engin bir yol açtınız. Biz neden bu kapalı, kapıyı uzun bir dönem kapalı tuttuk?
Ee, sanırım bunun esas sebebi şu: kadınlar tarihte yok sayılmış. Yani tarihimize bakınca e, bakıyoruz bir tek Halide Edip var. Halide Edip önemli bir kadın ama ondan başka kadın yokmuş gibi gözüküyor.
Ki o da tartışmalı isimler arasına sokuldu biliyorsunuz.
Tabii tartışmalı isimler arasında. Arkasından e, iki sene önce Yaprak Zihnioğlu Nezihe Muhittin'i ortaya çıkarttı. Fevkalade bir kadın portresi çıktı. O dönemin kadın hakları savunucusu ve e, Kadınlar Halk Fırkası'nın kuruluşu için çalışmış bir kadın.
Şimdi bunlar da e, tabii etkiliyor insanı. Ama tarih kitaplarında ben önce indekslere bakıyorum. Kaç tane kadın ismi var? Kaynakçaya bakıyorum, kaç kadından yarar, yararlanılmış. O kadar az ki sonunda yani bu büyük bir haksızlık. Zaten ben Latife Hanım'ın hikayesine bakarken o dönemin kadınlarına da baktım. Çünkü baştan sanıyordum ki ya Latife Hanım çok özel bir kadın, tabii ki öyleymiş ama diğer kadınların silik olduğunu düşünüyordum.
Evet.
Halbuki e, baktığınızda bütün e, milli mücadelenin önderleriyle evli kadınların hepsi son derece kuvvetli, eğitimli, son derece e, yani ara, e, okunmaya, araştırılmaya muhtaç kadınlar. Latife Hanım e, ötekilerden biraz daha farkı tabii ki Çankaya'da olması, Mustafa Kemal'in eşi olması ama Latife Hanım eğer ki yirmi beş yılında Çankaya'dan ayrılmamış olsaydı bugün böyle bir karanlığa gömülmeyecekti sanıyorum.
Evet.
Çünkü o yaşadığı dönemde kendisi gibi yaşamış ve kendisini var etmeyi bilmiş bir kadın. Bu da çok önemli bir şey. Ama yıllar sonra yine de bıraktığı belgelerin torbanın içinde durduğunu biliyoruz. Orada olması bile önemli ve üstelik pek çok yere kaydı geçtiği için Latife Hanım'ı e, bulmak imkansız değilmiş.
Evet, biraz araştırmayla bulmak mümkün ama yine de bunun çok kolay olduğunu e, söyleyemiyoruz. Çünkü bir dönem e, kendisine ait belgelerin ve özellikle e, Atatürk'le aralarında geçen e, diyaloğun en güzel tezahürlerinden biri olduğunu düşündüğümüz mektupların e, açıklanması konusu gündemdeydi yaklaşık bundan e, bir sene önce ve nihayetinde o mektupların açıklanmaması yönünde bir karar çıktı e, onca zaman geçmesine rağmen.
Evet, o karar aslında açıklansın yönünde çıksa çok iyi olurdu diye düşünüyorum. Ama sanıyorum e, mektup tartışması sonunda e, Latife Hanım'ın ailesini zor durumda bıraktı ve açıklanmamasını tercih ettiler. Onların kararıyla oldu bu çünkü. Fakat e, bu mektupların e, tasnifi mümkün. Yani çok özel hayata dair olanlar bir kenarda bırakılabilir. Onlar elli sene sonra ya da neyse bunun e, yani bir kıstası vardır muhakkak. Ama e, Reşat Kaynar'ın e, bu mektupları ve belgeleri okuduktan sonra söylediği, demin siz programa başlarken ifade ettiğiniz Latife Hanım gerçeği bilinmeden Türkiye Cumhuriyeti tarihi yazılamaz. Bu çok önemli bir şey. Demek ki o e, torbaların içinde çok önemli şeyler var ve bunların açıklanması çok iyi olur diye düşünüyorum.
Ki o, o herhalde satırların içinde Atatürk'ü çok iyi tanıyan, bilen e, o kadının görüşleri ve tabii e, eşi olan bir kadını Atatürk'ün e, görüşlerini de paylaşması var. Çünkü sadece eş değiller, aynı zamanda e, milli mücadele için omuz omuza e, birlikte savaşan bir çift bunlar.
Çok doğru bir tespit. Tamamen böyle katılıyorum.
E, sanırım e, bu konudaki tartışma belki yeniden açılır. Yani bu kitabın böyle bir rolü olabilir. Ben e, yine belgelemeye çalıştım her şeyi koyduğum ama maalesef tabii ki oradaki Türk Tarih Kurumu'nda duran şeyler çok da kıymetli şeyler olacağı için bir gün açılır diye umuyorum.
Şimdi çarpıcı bazı noktalara değinmek istiyorum kitabınızda. E, aslında pek çok bölüm var işaretlediğim, e, altını çizdiğim ama mesela lirik evlenme teklifi e, adında bir bölüm var. E, hakikaten aslında Atatürk'ün hiç de bilmediğimiz bir yanını ortaya koyuyor e, bu bölüm. Biraz bahseder misiniz?
Severek. E, Mustafa Kemal e, İzmir'de Latife ile birlikte geçirdiği günler içinde <clears throat> çok beğeniyor onu ve e, evlenmeye karar veriyor. Fakat e, anne baba yok burada. Latife her teklifi geri çeviriyor. Üçüncü teklif ise bir fotoğrafın arkasında geliyor. Ve bu fotoğrafta e, bu kez de kabul etmezsen bir daha teklif etmeyeceğim biçiminde bir söz olduğunu öğrendim ben. Ancak burada e, önemli olan böyle bir fotoğraf hala var ve bunu bulmak mümkün. Ancak ben ulaşamadım fotoğrafa. Fakat e, diğer Atatürk fotoğraflarıyla birlikte e, Harbiye Askeri Müzesi'nde tasnif edilmek üzere bekleyen böyle bir fotoğraf var ve arkasında el yazısıyla Mustafa Kemal'in Latife Hanım'a yaptığı evlenme teklifi var.
Evet.
Bunu umarım bir gün buluruz.
Çok romantik. E, lütfen bu sabah e, odamı e, siz düzeltir misiniz diye bir ricada bulunuyor Atatürk.
Evet, başı böyle başlıyor. Çok haklısınız.
Evet.
E, hikaye şöyle. E, <clears throat> birlikte otururlarken yemek masası, yani sabah giderken Mustafa Kemal e, evden, ki İzmir'de kalırken orayı garnizon gibi kullanıyor. Sık sık dışarı çıkıyor ve geri geliyor.
Evet.
Bu sabah odamı siz yapınız diyor. Böyle bir teklif hiç o güne kadar gelmemiş. Çünkü Mustafa Kemal çok tertipli ve titiz. Her sabah kendisi düzenliyormuş odasını. Latife şaşırıyor ama gidip bakıyor odaya.
Gayet düzenli.
Derleyip topluyor. Yatağın üstünde bir tane fotoğraf buluyor. Onu da götürüp duvara geri asıyor. Akşam <laughs> geldiğinde Mustafa Kemal dersini yaptın der gibi odayı topladınız mı diye soruyor. Topladım paşam diyor. E peki nerede o zaman? Yani onun tabii beklediği cevap o değil. E bir şey görmediniz mi odada diyor. Lütfen gidip bir daha bakar mısınız? Latife tekrar gidiyor. O fotoğrafı getirin diyor. Bir, bir fotoğraf buldum paşam diyor. Yatağın üstündeydi, kaldırdım koydum. Onu alıp gelin diyor. Tabii bunu Latife yani son derece e, uyanık bir kadın ama fotoğraftaki arkasında bir evlenme teklifi gelebileceğini hiç düşünmediği için alıp duvara asmış.
Evet. E, çok hoş. Hemen onu e, bir kez daha söyleyelim izleyicilerimize. E, Atatürk o fotoğrafın arkasında şu satırları yazıyor Latife için. Sen bu resme bak ve hala hayır diyorsan bir daha teklif etmeyeceğim.
<laughs> Müthiş. E, ama e, dediğiniz gibi Atatürk çok etkileniyor Latife'den. E, ama birkaç yerde baktım, e, onu çok aslında alıştığımız değerlerin dışında tarif ediyor. Belki de Latife'yi diğer kadınlardan ayıran en önemli özelliklerinden biri o. Çünkü mesela bir yerde diyor ki, e, ben Latife'yi fazla güzel bulmadığım için kendisiyle evlenmeyi düşünüyorum. Fazla güzel bulmadığım için. Bir ressamın portresinde bile bir anlam, bir derinlik varsa onu tutuyoruz. Latife'de bir anlam, bir derinlik sezmekteyim. Eğer sonradan değişmezse bugünkü çerçeve içinde evlenme için ideal bir portre.
Son derece soğukkanlı bir biçimde <laughs> sev, hoşlandığı genç kızı tarif ediyor. Ama bazı metinlerde de e, Latife'yi örneğin cennetteki hurilere benzetmiş. Sen Latife bana aynen cennetteki huriler gibi bakacaksın bir gün, onlara benziyorsun çünkü. Yani e, çevresinle ilişkisinde bu derin, akıllı bir kadın, aklımdan geçenleri bilen kadın, çok entelektüel bir kadın diye tarif ediyor. Ama e, baş başa kaldıklarında, daha aile ortamlarında onun e, yani huriye benzetilmesi, hep huri güzel olarak bilinen bir şey.
Evet. Yine bir yerde kitabınızda e, Mustafa Kemal, e, ben zaten evlenmek için evlenmek istemiyorum. Vatanımızda yeni bir aile hayatı yaratmak için önce kendim örnek olmalıyım. Kadın öyle umacı gibi kalır mı? E, demiş. Yani bir anlamda aslında Latife'yi ideal Türk kadını olarak e, görmesi ve onunla evliliğinin de e, toplum için bir örnek olması sayıkıyla de hareket etti diyebiliriz.
Evet. Kesinlikle öyle. Tabii kesinlikle öyle. Zaten bu evlilik son derece enteresan.
Bir açıdan.
Bunu biraz geriye dönerek söyleme, söylemek istiyorum. Ee, Latife ile Mustafa Kemal Paşa'nın nikahı tam Lozan Antlaşması'nın görüşmelerinin kesintiye uğradığı günlerde kıyılıyor. Yani dünyaya verilen bir mesaj. Bakın siz orada ne yaparsanız yapın, bizim liderimiz işler yolunda gidiyor diye düşünüyor ve nikah kıyıyor burada demek istiyorlar. Yani bugünkü mantıkla büyük bir e, halkla ilişkiler şeysi. Çünkü bütün dünya bu evliliğin üstüne e, gazeteciler gönderiyor.
Şimdi o da çok ilginç. Aslında biz e, Mustafa Kemal Atatürk'ün evliliğinin e, ve eşi olan Latife'nin e, yurt dışındaki basında bu kadar yer e, aldığını e, açıkçası e, bilmiyorduk. Ya da bilenler olsa bile sayısı azdı herhalde.
Unutulmuştu herhalde, bilmiyorduk diye düşünüyorum.
Evet. Bu kitabınız onu da gündeme getiriyor. Yani o Avrupa basınının, Amerikan basınının ne kadar Atatürk'ün yaptıklarına odaklı olduğunu ve evliliğin ne kadar geniş şekilde yurt dışında yer aldığını da görüyoruz sizin kitabınızda.
Evet, Türkiye'nin gelini gözüyle bakıyorlar Latife'ye. Bir kere Batı basını Mustafa Kemal'le çok yakından ilgili. Çünkü yeni ihtilal hükümeti Türkiye kuruluyor.
Evet. Genç, başarılı, karizmatik, evet, yenmiş bir kumandan.
Osmanlı İmparatorluğu'nun yerine ne gelecek? Evet, son derece ilginç bir lider. Genç, yaşı kırk civarında. Şimdi e, öbür taraftan da Oldukça popüler olmaya açık bir kadınla evleniyor. Çünkü o güne kadar Osmanlı'nın kapalı olduğunu görmüş e, Batı basını. Gerçi padişahların kızları, eşleri daha, daha çok daha modern görünümdeler ama bu şimdi beraber dolaştığı bir kadın Mustafa Kemal'in yanında.
Evet.
Şimdi çok güzel tarifler var. Mahmuzlu kadın diye tarif ediyorlar. Çünkü binici pantolonun altına çizmesini, mahmuzlu çizmesini geçiriyor. Başına enteresan bir şey bağlıyor.
Evet.
E, sırtında kürkü, yani aksesuarları yerinde, son derece kendinden emin ve mesela trenden inişleri tarif ediliyor.
Şık giyinen bir kadın.
Önce Mustafa Kemal iniyor, arkasına elini uzatıyor Latife'ye, onu indiriyor, birlikte yürüyorlar. Yani bunu satır satır yazmışlar. Şimdi bir savaş muhabiri için bütün o e, kanın, acının arasında son derece umut verici bir şey. Yani orada bir de şunu görmüşler demek ki, Mustafa Kemal evlendiğine göre barış masasına oturacak, e, işler yolunda gidecek, Türkiye'de e, dünyanın bir parçası olarak yoluna devam edecek. Yani bu umut verici bir şey olarak görülmüş.
Evet. Bir anlamda dediğiniz gibi bir P R'ın da bir parçası o, olabilir ama tabii hiç duygu da yok değil.
Kesinlikle öyle.
E, çünkü satır aralarında o duygunun, o karşılıklı e, sevginin ve en önemlisi saygının olduğunu e, çok rahatlıkla hissedebiliyoruz bir okuyucu olarak.
Hayır, duygu var. Bence duygu ve sevda ve tutku, her şey var. Yani onu hiç eksik bırakmamışlar. Onların hepsini ben topladım, kitaba aldım. Çünkü o zaten çok enteresan kılıyor. Yani hem bir beyin evliliği, hem dünyaya karşı örnek bir evlilik, hem de iki insanın birbirine yaklaşması ve birbirinden haz alması. Ama bu arada tartışıyorlar, fikir üretiyorlar, projeler geliştiriyorlar.
Evet.
Gayet e, birbirlerine tutkunlar yani o tarafıyla.
Bir yerde Latife Hanım güzel mi Paşa Hazretleri sorusuna Mustafa Kemal sohbeti noktalayan bir cevap, cevap veriyor. Hanımefendi çok güzel olsa ben zaten almazdım. <laughs> Ben kıskanç bir erkeğim, zekasını, bilgisini, terbiyesini beğendim diyor. Gerçekten Atatürk kıskanç ama e, Latife de kıskanç. Hatta kıskanmaması için hani neredeyse e, neden yok diyebiliriz. Neredeyse bütün kadınların gözü Atatürk'ün üzerinde ama bir kadın var ki çok kritik, o da Fikriye.
Evet.
E, Fikriye ile ilgili sizin algınız, düşünceniz nedir? Kitabınızda e, bazı bölümlerde var. E, işte Çankaya'ya gelmesi olay oluyor e, ve sonrasında ölümü de aslında bu evlilik ilişkisinde e, bir anlamda bir gölge ya da kara bulutlara sebebiyet veriyor. Sizin değerlendirmeniz ne?
Doğru tespit etmişsiniz. Benim değerlendirmem de bu. Evliliğin ilk çatırdaması Fikriye'nin ölümüyle gerçekleşiyor. Çünkü e, oradaki büyü bozuluyor. Çankaya'da daha önce e, hanımefendi olarak bulunmuş bir kadın ki Fikriye'yi de ben çok sevdim yani okudukça. Onun e, birdenbire ölmesi, Latife'yi alt üst ediyor. Mustafa Kemal'i de alt üst ediyor.
Evet.
İkisini birden alt üst ediyor ve orada evde büyük bir gerginlik başlıyor. Ee, bir gün e, Latife'nin hediyesi olan köpeklerle Mustafa Kemal oynarken yanlışlıkla Latife'ye Fikriye diyor.
Evet.
Bu ciddi olarak Latife'yi gerilere götürüyor. Yani o, çünkü zaten Latife Çankaya'ya geldiğinde ben emin değilim Fikriye'nin eşyalarını kim kaldırdı, ne oldu, ne bitti, nasıl gitti. Çünkü iki üç aylık bir süre var yani bir kadın gidiyor, öbür kadın geliyor.
Evet. Hatta geldiğinde Fikriye ben bu evin sahibesiyim diyor.
Lat-
Yani hanımıyım diyor. Hala o duyguyla geliyor.
Evet, e, dış, yani çok iyi bilmiyoruz bu ilişkiyi çünkü dışarıya karşı Mustafa Kemal'in akrabası olan, e, daha doğrusu annesinin akrabası olan bir hanım. E, ama e, Mustafa Kemal'le birlikte geçirdiği günler içinde bütün Ankaralılar tarafından çok sevilmiş bir kadın. Fakat Fikriye bir biçimde Latife'nin ortaya çıkmasıyla e, Çankaya'daki varlığının evet son buluyor yani rahatsızlığı öne sürülerek tedaviye gönderiliyor ve ondan sonra geri gelmiyor Fikriye.
Evet, gözden düşüyor.
Ama bu aklı orada, fikri orada ama Latife'de de muhakkak bu gerginlik var. Yani Fikriye bir gün gelirse korkusu muhakkak onun içinde var.
Evet.
Gel, geliyor, her şeyi yola koyuyorlar. Bir gece kalıyor, iki gece kalıyor. Fakat ikinci gelişinde maalesef çok acı bir sonuç oluyor ve e, faytonuyla giderken bir silah sesi duyuluyor. Arkasından Fikriye'nin öldüğünü anlıyoruz. Şimdi bu dramatik ölüm e, Latife Mustafa Kemal Paşa evliliğinde bir dönüm noktası olmuş ve gerçekten ondan sonra büyü bozulmuş.
Bozuluyor. Evet. Aslında Zübeyde Hanım'ın da Fikriye'yi istememesi ve Latife'den e, yana e, bir anlamda e, oy kullanması diyelim, e, ilginç geldi. Neden Zübeyde Hanım Fikriye'yi istemiyor? Yani Fikriye çok aşık çünkü e, Mustafa Kemal'e.
Ben şöyle bir mantık yürüttüm. Bana da makul geldi.
Bir de daha e, sanki hani Mustafa Kemal bu kadar karizmatik, bu kadar dediğim dedik bir insan. E, Fikriye daha belki de edilgen ve pasif bir kadın, bir denge olabilirdi. Çünkü öte yandan bakıyoruz bugünün tabii e, perspektifinden o döneme mercek tuttuğumuzda Latife asi, e, özgür ruhlu, iradeli bir kadın ve aslında çok ciddi bir çekişme yaşıyorlar sürekli. E, ve evlilikleri de o yüzden sadece iki buçuk yıl e, sürüyor. Yani devam edemiyor. E, şimdi bugünden o güne baktığımızda acaba Fikriye daha iyi bir eş olabilir miydi düşüncesi insanın aklına ister istemez geliyor.
E, bence Fikriye de kişilikli bir kadın e, ama onun tarzı başka diye düşünüyorum. Yani okuduklarımdan çıkarttım. E, fakat burada şu var şimdi, Latif, bence Zübeyde Hanım'ın da esas rahatsızlığı oradan kaynaklanıyor olabilir. Bir ellerinde büyümüş yani yakın akrabası olduğu için hani onu çok iyi tanıyor. Canım nereden şimdi gelin olsun bana diye düşünüyor olabilir. İkincisi Zaten Çankaya'da oturan bir kadın ve akraba statüsünde oturuyor. Yani onunla evlendik diye ortaya çıkması Mustafa Kemal'in kolay değil diye düşündüm. Çünkü iki yıllık bir beraberlik var ve birdenbire bir evlilik onunla yapılmış gibi görülecek. Yani burada bir hani karışıklık olacaktı belki. Artı e, değişik projeler bekliyor Türkiye'yi. Kadın meselesi baş sırada. Latife çok iddialı, çok bilgili. Hukuk Sorbonne'un ikinci sınıfını bitirmiş.
Eğitimli, dil bilen, evet.
O arada babaannesi hastalandığı için Türkiye'ye geliyor. Sanıyorum o da hem hoşlanıyor hem de bütün projeler için yanında Latife gibi birisi olmasının gerektiğini düşünüyor. Benim çıkarttığım sonuç bu.
Fikriye'nin yanı sıra bir başka unsur daha var. Bu evliliği çatırdatan e, içki sohbetleri.
Evet. Latife e, gece kurulan akşam sofralarından nefret ediyor. O sofraya katılmayı beceriyor. Yani bir biçimde on tane erkek varsa on birinci kadın Latife oluyor ve onu çok küçümseyen ifadelere rastlıyorum ben anılarda. Özellikle Lord Kinross diyor ki o küçük boyuyla o sofradan hiç eksik olmaz. Üstelik fikirlerini de aklına geleni söylerdi. Yani hem evin
Erkek egemen bakış da tabii yani ne kadar e, şey e, rahatsızlık veren bir kadın.
<laughs> bu lafı duymak istiyorum. Yani evet, çünkü Lord Lord Kinross da bunu dinlerken dönemin erkekleriyle ve kadınlarıyla konuşmuş ama esas tabii kadın erkeklerle konuştuğu için bu manzarayı çıkartmış.
Kendi fikirlerini söyleyen.
Yani Latife bir erkek gözüyle böyle bir kadın. Yani ne işi var şimdi bu sofrada?
Demek ki erkek arkadaşları Atatürk'ün aslında Latife ile paylaşmak istemiyorlar Atatürk'ü. Bir açıdan da böyle değerlendirebiliriz.
Tabii istemiyorlar. Çünkü çok kuvvetli bir kadın. Mustafa Kemal onu beğeniyor, aklına değer veriyor. Tabii ki istemiyorlar. Ama Latife'nin bir derdi daha var. Yani Mustafa Kemal'in sağlığı bozulacak diye üzülüyor. Çünkü Mustafa Kemal'in uzun süren savaş yıllarından yani sağlığı böyle sınırda. İlk kalp krizini, ki bu hiç yazılmamış bir yerlerde, spazm biçiminde diyelim, İzmir'de İzmir'in kurtuluşunun ardından geçiriyor.
Evet.
Bunun gözünün önünde cereyan ettiği için Latife'nin onun üstüne titriyor. Yani o fazla sigara içecek, içki içecek, elinde anahtarlarla falan dolaştığı anlatılıyor. Yani şimdi kitleyeyim ben buraları da hani daha az içki içsin, önüne bir iki tane koyayım şunu yapsın gibisinden. Ama tabii o sofra kurulunca Latife'nin e, hiçbir denetimi kalmıyor. Mustafa Kemal de zaten bunalıyor bu denetimden. Yani o da gece sofrasını istiyor. Böyle bir çelişki var karı koca arasında.
Ve nihayetinde e, aslında son derece e, modern şekilde diyebileceğimiz ve belli bir romantizm içinde başlayan evlilik daha sonra e, tam bir Osmanlı biçiminde e, sona eriyor. E, bu yönde de bazı eleştiriler var aslında Atatürk'le ilintili olarak. E, çünkü kadının bu kadar modernleşmesini, özgür olmasını, e, kadın erkek eşitliğini talep eden ve bu yönde mücadele veren e, Mustafa Kemal Atatürk, e, söz konusu kişi kendi eşi olduğunda e, eski usul Boşanıyor.
Evet, beklenmedik bir boşanma oluyor bu Latife için. Çünkü medeni kanun neredeyse bitmek üzere. Yazım aşamaları, çevirim aşamaları epey ilerlemiş. Bu medeni kanunda Latife'nin büyük payı var. Üstelik o dönem kadınların başlıca mücadele alanı çok eşlilik ve tek yanlı boşanma hikayesi. Yani bütün e, odaklanma bu noktada, yani bunların değişmesi için böyle bir şey hiç beklemiyor. Nasıl? Zaten öyle bir tartışma da geçiyor aralarında. Yani siz beni boşayamazsınız diyor.
Evet, inanmıyor değil mi?
Çok emin kendisinden. Çünkü yani konjonktüre uymuyor. Ama Mustafa Kemal'in tepesi çok atıyor ve yani o, o arada başka bir şeye önem vermiyor ve evliliği bitiriyor.
Evet. Burada bir karikatür var aslında kitapta yer verdiğiniz. Bilmiyorum yönetmen arkadaşımız bunu zoomlayabilir mi? Ee, Mısır'da e, bu boşanma sonrasında çıkan bir karikatür. E, şurada Atatürk var ve Atatürk e, modern yüzünü e, bir maske olarak kullanıyor ve boşanırken bunu çıkartıyor ve eski Osmanlı, değil mi, Alaturka muhafazakar bir adam olarak burada karikatüze ediliyor. E, Latife'yi boş ol diyerek e, gönderirken. İlginç. Bunu Mısır'da çıkarmış olması da aslında çok ilginç.
Evet, o da çok ilginç. Fakat ben burada bir şey eklemek istiyorum. Boşanma evrakında yazılan, de, hükümet bildirisinde yazılan metin, üç dört satırlık metinde şuna önem verilmiş ki iki taraf aralarında ayrılmaya karar verdiler. Yani burada Latife'nin hukuk anlaşarak ayrılıyor.
Anlaşarak.
Latife'nin hukuku bir miktar korunmuş. O, ona dikkat edilmiş. Ama bu bütün usul kanuna uygun. Yani çünkü medeni kanun daha çıkmamış ve kadınlar o dönem böyle boşanıyor yani.
Ve ölene kadar devam eden bir aşk, ölene kadar devam eden bir e, sadakat e, Latife Hanım'daki. E, bunu nasıl yorumlamak lazım? Çok e, aslında acıklı bir hayat mı yoksa e, dolu dolu yaşanmış anlamlı bir hayat mı? Ben okurken e, kendimi onun yerine koyup kimi zaman üzüldüm ama kimi zaman da gerçekten çok anlamlı bir hayat yaşadığını, çok güçlü bir kadın olduğunu da e, gözlemledim. E, siz ne düşünüyorsunuz?
Ben buna tam karar veremedim. Aslında e, tabii çok acı bir hayat.
Evet.
Çünkü e, yani neler yapabilecekken onları yapamamış. Öbür taraftan da öyle çok boş bir hayat değil. Yani kendi aile çevresi, dostlarıyla ve e, maddi durumu çok iyi olduğu için kitaplarıyla, entelektüel birikimiyle kendine yeni bir dünya kurmayı başarmış. Dört sene kendisiyle e, dövüşüyor neredeyse. Verem oluyor, sanatoryumlarda yatıyor, çok acı günler geçiriyor ama onları atlatıyor, ayağa kalkıyor. Ondan sonra yeni acılar yaşıyor, yeniden e, yatağa düşüyor. Fakat çok uzun yaşamış aslında, yani bu kadar kötü bir e, trajik e, bir hayata karşın. Ama esas bin dokuz yüz otuz sekize kadar yaşadığını düşünüyor. Yani öyle de çok dramatik bir lafı var. Ben e, bir bin dokuz yüz yirmi beşte öldüm.
Mustafa Kemal'den boşandığımda, bir de Mustafa Kemal öldüğünde bin dokuz yüz otuz sekizde yeniden öldüm diyor.
Boşanırken.
Bu büyük bir aşk. Bir de bence e, Türkiye'de bir ihtilal dönemi yaşanmış. Latife onun içine girmiş. Ondan büyük haz almış ve garip bir şekilde e, ondan sonra da hiç kimseye bakmamış, e, kimseyle ilgilenmemiş. Söylendiğine göre onunla ilgilenen insanlar var, beraber olmak isteyenler var. Ama e, ben bunu yeni Muammer Erboy'a sordum. Yani acaba ne derdi yani başka başkan eşleri için falan gibi, hani boşanmış olanlar diye. Jacqueline Onassis'e e, şey yaparmış. Canım ne vardı yani? Yani niye evlendi?
Niye gitti Yunan armatörü?
Evet gibisinden. <laughs> Evet. Yani onu bile benimsememiş. Kendisine benzetiyor herhalde. Zaman zaman tarihi kahramanları da kendisine benzetiyor. Böyle hayatında trajik e, olaylar olan. Ama e, ailesiyle ve dostlarıyla yaşamış hayatını.
Aslında bu duruşuyla, bu sağlam duruşuyla da örnek alınası bir kadın e, Latife. E, dolayısıyla e, sizin çalışmanızı bir kez daha e, takdir etmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Cumhuriyet tarihimizin çok önemli bir figürünü, çok önemli bir portresini, ismini e, yazdığınız bu kitapla, bu kapsamlı kitapla gündemimize taşıdığınız ve e, aslında bize Latife'nin o resmi portresinin dışında bambaşka bir kadın olduğunu e, uzun bir zaman sonra aslında e, bize aktardığınız ve anlattığınız için bence bu kitabı okuyup, hepimizin okuyup çıkaracağı çok dersler var.
Çok teşekkür ediyorum bu sözlere. Diyecek şey bulamıyorum. Bu çok e, sevdiğim bir program, çok ciddi bir program ve burada Latife Hanım'ın bu denli önemsenmesini de ben önemsiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın İpek Çalışlar. Bir kez daha tebrik ediyorum sizi ve e, son bir kez daha hatırlatalım. Doğan Kitap'tan Latife Hanım İpek Çalışlar tarafından e, araştırılan ve yazılan, hepimizin, özellikle kadınlarımızın e, okuması gerektiğini düşündüğüm e, önemli bir kaynak kitap. Evet, çok teşekkür ediyorum.